İLKSEÇ Vakfı Kur'an Eğitim Kurumları çeyrek asırlık tecrübesiyle ümmeti Muhammed'in geleceğini inşa etmeye devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmalarında Türkiye birinciliğini göğüsleyen İLKSEÇ Vakfı Kur'an Eğitim Kurumları, şimdi Küçükçekmece'de hizmete aldığı İmam-ı Azam Kur'an Kursu'yla öğrenci kapasitesini daha da artırdı. 5 yıldızlı konfora sahip Küçükçekmece Müftülüğü İmam-ı Azam Kur'an Kursu, TYT AYT çalışmaları, hafızlık, İmam Hatip Lise ve üniversiteye hazırlık kursları ve dil, tarih, edebiyat dallarındaki kulüplerinin yanı sıra düzenlediği gezi, sosyal aktiviteler, sportif faaliyetler ve tasavvufi sanat dallarındaki eğitimleriyle de evlatlarımızı iki kanatlı kuş misali yetiştiriyor, onları hem dünyevi hem de uhrevi ilimlerle müzeyyen kılıyor. 500 öğrenci kapasiteli ve yatılı olarak hizmet veren Küçükçekmece Müftülüğü İlkseç Vakfı İmam-ı Azam Kur'an Kursu'nda siz de yerinizi ayırtın, sınırlı kontenjandan mutlaka yararlanın. Ön kayıt ve bilgi için www.ilksecvakfi.org 0850 303 20 71 dahili 3 ve 2'yi tuşlayabilirsiniz. İLKSEÇ Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.